İşim, yaşayan mekanları kullanışlı ve şık detaylarla güzelleştirmek. Beklentileri karşılayabildiğim özgün ve zamansız tasarımlar beni mutlu ediyor. Ben bir iç mimarım. Mesleğim benim tutkum. Bloggerlık kariyerimde de 10. yılımı dolduruyorum. Seyahatlerimdeki gözlemlerim, biriktirdiğim anılarım yepyeni tasarım fikirlerine dönüşüyor. Ben Kubilay Sakarya, yaşayan mekanlar tasarlıyorum. Yaşayan Mekanların yepyeni bir bölümünden herkese merhaba. Bugün yeni yılın ilk bölümünü çekiyoruz. İstanbul'un en tarihi semtlerinden birisi olan Ortaköy'deyiz. Arkamda da hemen Sultan Abdülmecid'in yaptırdığı neo-barok üslubundaki Ortaköy Camii'yi görüyorsunuz. Böyle güzel bir manzarayla bölümü açalım istedik. Peki bugün nereyi gezeceğiz, nereye konuk olacağız? Nişantaşı'nda bulunan Ferda Art Platform isimli galerinin sahibi Ferda Dedeoğlu'nun hemen Ortaköy'e yakın burada bulunan evini ziyaret edeceğiz. Ferda aynı zamanda mimar. Ben onun bu mimari bakış açısıyla sanat galerisindeki eserleri kendi evinde nasıl bir araya getirdi, nasıl harmanladı bunu merak ediyorum. Eğer hazırsanız siz de hadi eve doğru geçelim. Evet, sahilden şöyle yukarıya doğru biraz tırmandık. Yemyeşil bir sitenin içerisine geldik. Ferda'nın kapısını çalacağım şimdi. Hep birlikte evin içerisine geçeceğiz. Evet, bugün yanımda Ferda Art Platform Galerisi'nin kurucusu Ferda Dedeoğlu var. Ferda'cığım, öncelikle evinin kapılarını ve ardından da galerine geçeceğiz. Ve bizi açtığın için çok teşekkür etmek istiyorum.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için.
Büyük keyif. Kendini biraz kısaca tanıtır mısın? Aslında bir mimar geçmişin var, mimarsın ama sonradan sanat sektörüne geçiş yapmışsın.
Evet. Evet.
Biraz o hikayeyi de merak ediyorum. Kendini kısaca tanıtırsan çok sevinirim.
Tamam. Evet, mimarım. Mimarlık da yaptım. Hem akademik tarafında yaptım hem piyasada daha uygulamaya yönelik proje kısmı ve uygulama tarafında da yaptım. Yaklaşık 18 yıl, 16, 18 yıl kadar mimarlık yaptıktan sonra Bu mimarlık eğitimiyle başlayan sanata olan merak, hani mimarlık eğitiminde sanat tarihi falan da var biliyorsun. Onun üstüne zaten hep ben kendi merakımla bir şeyler koyarak devam ettiğim için sonra böyle bir 10 yıl kadar önce küçük küçük bir şeyler almaya, bütçeme uygun bir şeyler almaya başlayınca bu bir tutkuya dönüşüyor zaten bir süre sonra ve içine seni çekiyor yavaş yavaş. Sanatçıları takip etmek, piyasayı takip etmek, sergileri takip etmek derken çocuklardan sonra mimarlığı tam bir konsantrasyonla da yapamayacağımı fark ettiğim zaman bu işe bayağı bu kadar mesai harcıyorum madem takip etmek için, bunu niye işe dönüştürmüyoruzdan bugünlere geldik.
Bugünlere gelindi ve sonra da Nişantaşı'nda bulunan şu an galerini kurdun.
Evet. Evet. Evet.
Ben tabii oraya geçince aslında sana orayla ilgili sorular soracağım.
Tamam.
Çünkü aslında izleyenlerin de merak ettiğini düşünüyorum. İşte bir sanat galerisi ne yapıyor, nasıl işliyor, işte sanatçısıyla, sergileriyle olan o iletişimi nasıl yürütüyor, onları orada soracağım.
Evet.
Ama bugün tabii bu evdeki sana alanları sormak istiyorum aslında.
Hı hı.
Mesela buraya ne zaman taşındın? Bu ev ne kondisyondaydı? Kaç metrekare, kaç odası var? Bize biraz evi ve hikayesini anlatır mısın?
Buraya 2,5 yıl kadar önce taşındık. Kondisyonu yine ev olarak aktif kullanıldığı için çok kötü değildi. Kullanılan malzemeler, kapılar, yerler, parkeler falan gayet iyi durumdaydı. Ama kendi girdiğim evde böyle birçok şeyi sıfırlama, yani özellikle mutfak mesela benim için mutfaklar, banyolar sıfırlanması gerekiyor. Oraları tamamen yıkıp yeni baştan yaptık. Hatta böyle işte lavabonun yerini falan değiştirecek kadar böyle bir değişiklikler.
Ben aslında biraz senin tarzını böyle daha eklektik görüyorum evin içine baktığım zaman.
Çok eklektik, evet.
Çünkü her parçanın farklı bir havası var ama bir arada da aslında hem böyle çok güzel durmuşlar hem de bence sende biraz minimallik de var.
Evet. O Bauhaus ekolünün o minimalliği çok seviyorum.
Hı hı.
Ama hikayesi olan ve benim anılarımda olan şeyleri de seviyorum. Ya da hayatımın içinde böyle bir yerde bulup da böyle bir anda bir şey hissederek aldığım şeyleri ve bunların birbiriyle uyar mı kaygısı taşımadan bir araya koyuyorum.
Hı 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 hı.
Yani özellikle iyi tasarlanmış ürünlere bir zaafım var gerçekten.
Hı hı. Hı hı. Aslında şöyle girdiğimiz zaman giriş alanından itibaren de yine bir duvarların sen galeri gibi tabii değerlendirmişsin. Çok fazla sayıda sanat eseri var. Hatta girer girmez o ben tabii de tanıdığım için ve tarzını bildiğim için Ali Elmacı'dan dedim tabloyu ama meğer o senmişsin.
Hı hı. <laughs> Evet.
Onun hikayesi nedir? Onunla başlayalım. Sonrasında da bize biraz böyle duvarlarını nasıl değerlendirdin onu da anlatırsan sevinirim.
Tabii. Bir gün bir davette Ali ile karşılaştığımızda üstümde böyle altın rengi parlak bir mont vardı. İşte böyle tam onun resimlerindeki modellerin renklerindeydi. Ve Ali ile böyle aa tam senin resimlerinden çıkma gibi deyince o da bir gün gel senin de yapalım falan diye böyle bir önermişti.
Hı hı.
Ve Diğerleri de benim işte 10 yıl önce böyle başladım ve minik minik almaya başladığım işler. Şimdi işin içine girince tabii biraz daha böyle geniş çapta daha büyümeye başladı o alımlar ama hala daha çok yolun başındayım. Bu böyle biriktirmek sonuçta hani bir 10 yıl sonra
Ben senin tam 10 yıl önce başladım dediğin noktadayım herhalde. Çünkü ben de ufak ufak böyle yeni yeni evime bir şeyler almaya başladım ve aldıkça da hakikaten alasım geliyor.
<laughs> olabilir. Evet.
Yeni isimler keşfedesim geliyor.
Kesinlikle. Evet.
Böyle bir şey gibi herhalde diyorum.
O bir virüs.
Virüs, bulaşıcı hastalık gibi yani.
Evet. Evet.
Şimdi arka taraftaki şömine alanı ve onun üstünde de kulaklarını çınlatmak isterim. Benim Bilkent'te hocamdı Merve Hoca. Meyparlar'ın bir eseri var.
Evet.
O şömine alanı nasıldı peki? Bu şömine var mıydı evin kendisinde?
Bu şömine vardı, rengi daha farklıydı. Ben onu laciverte, bu evi yaparken böyle bir lacivert tutkusu vardı bende.
Hı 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 hı.
Pencerelerin kasalarına kadar her şeyi laciverte boyadım.
Hı hı.
Yerdeki parkeler dahil böyle. O şömine de vardı. Mevcutta ben ona dokunmadım tasarım olarak ama rengini değiştirdim sadece.
Parkelerin de mi rengini değiştirdin?
Evet.
Gerçekten.
Evet.
<laughs>
Meşe parkelere kıydım ve böyle lacivert bir şey yaptım.
Lacivert yaptın. Ama parkelerde o kadar belli olmuyor o ton ama tabii şeyler de çok belli oluyor çerçevelerde.
Sistireciler. Çok, evet.
Ama ben laciverti çok sevdiğim için benim de en sevdiğim renktir.
Ben de seviyorum.
Şimdi bu mobilyalarını nereden seçtin? Mesela çok şık bir orta sehpa var önümüzde duruyor. Böyle deri yanılmıyorsam.
Evet, deri. Şu an maalesef Türkiye'de bir showroomları yok ama katalogdan seçip onu oradan getirtiyoruz ve her şey şu anda neredeyse %80'i her şey Tempi'den.
Oradan sen galerinde de aslında çok kullanıyorsun.
Galeride de var.
Şimdi ben orada da çok favori parçalarım var, gidince onları ayrıca konuşacağız.
Evet. Evet. <laughs> Evet.
O zaman şöyle yapalım istersen, biraz buradan kalkalım. Hem duvarları şöyle bir göz atarak gezelim.
Tamam.
Hem yemek kısmına, sonra da böyle girişe doğru geçelim birlikte.
Tamam. Tamam. Anlaştık.
Şimdi bu duvarda çok fazla eser var ama şunu sormak istiyorum özellikle.
Evet.
Çünkü sen çok güzel bir hikayesini anlattın, onu duysun istiyorum herkes.
O Yasemin Özcan'ın bir işi. En son Erimtan Müzesi'nde hatta sergilenmişti geçtiğimiz sene. Ben onu evindeki bir küçük sergide gördüğümde bunlar böyle bir kaidenin üstünde ve süpürgelik diye baktım ona.
Hı hı hı.
Tam bir mimari detay. Bizim bu sen de biliyorsun hani süpürgelik diye kullan.
Hı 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 hı.
O da dedi ki güzel bir bakış açısı ama değil. <laughs> Alevilerde bu köşeleri yumuşatmak için köşelik denen o köşeyi yuvarlama olayı var. O karakteri, huyu, mizacı biraz yumuşatmak için.
Hı hı. Hiç bilmiyordum. Çok enteresan.
Aslında ona gönderme olarak yapılmış bir iş.
Sen de burayı ona niyet ederek mi?
Ben de ona evet köşelik olarak koydum.
Evet, köşelerden yumuşayalım, kurtulalım diyerek koydun.
Evet.
Çok da güzel olmuş.
Aslında bu bizim evlerde bu alçıpan karton piyerlerle hani yumuşatma şeyi aslında o mantık yine. Köşeleri yuvarlama hareketi.
Hı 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 hı.
Normalde yapıyoruz ama o bilinçle yapmıyoruz belki.
Ne güzel. O bilinçle yapmıyoruz. Evet, evet, doğru.
Evet. Sinan Loji'nin bir işi geçtiğimiz sene almıştım. Nisan'daki Art Weeks'te Tankut Aykut, Öktem Aykutlar'dan aldım. Halit Demirel, Hüseyin Aksoy bizim bu genç sanatçılarımızdan. Bunu mesela ben yapmıştım. Bu bir totem.
Tesadüfen öyle bir seramik şeyinde Murat'la beraber yapmıştık. Apollo ile Defne'nin hikayesi aslında.
Yetenek varmış ama seramiğe devam mı etsen ne diyorsun?
Ya hayır. <laughs> Yok, denemeyi seviyorum diyelim.
<laughs>
İnci'nin bu işi mesela vurularak aldığım ve hala benim kalbimi böyle çarptıran işlerden bir tanesi. Arter'deki solo sergisindeki serinin bir parçası bu da.
Bu da gerçekten çok güzel bir iş.
Çok etkileyici bir iş, evet.
Senin bütün sanat yolculuğunu başlatan o virüs diyebilir miyiz?
Evet.
Hani kanına giren.
Evet, evet. Haldun Bey'den böyle taksitle almıştım. Sağ olsun bana böyle bir taksitle yapmıştı. Tek tek ödüyordum onları ama ilk işim. En ideali.
Ya hep her fırsatta şeyi biraz söylemek lazım değil mi? Yani sanat herkesin aslında ulaşabileceği.
Kesinlikle. O kadar büyütüldüğü gibi bir şey değil.
Yani evet, büyütüldüğü gibi değil.
Ya bazen şöyle söyleyeyim, alışveriş merkezlerindeki bu hediyelik resim satan dükkanlar diyorum, sanat eseri demiyorum, resim satan.
Ben bunu çok...
Ya oradaki o resimler daha bile pahalı olabiliyor.
Daha pahalı kesinlikle.
Yani bu çok büyük bir ön yargı aslında, yanlış bir ön yargı.
Buradaki aydınlatmanı ben sormayı unuttum. Modern böyle bir aydınlatma var.
O da İtalyan, çok ünlü bir tasarımcı İtalya'da ve çok da görebileceğim bir şey aslında.
Senin evine de ama çok güzel bir renk ve enerji katmış sanat eserlerinin yanında.
İşte renkli olduğu için hemen aldım yani ne olduğuna neye uyar diye hiç düşünmeden tasarım güzeldi, aldım.
Aldın. Evet, burada da yine böyle neon bir eser var. Ben neon eserleri evde çok seviyorum. Böyle çok enerji kattığını düşünüyorum.
Değişik bir enerjisi var, evet, evet, rengiyle, kendisiyle.
Evet.
Bu Arda'nın bana yaptığı bir iş. Oğlumla aramızdaki diyaloğu ben ona anlatmıştım. Böyle bir spiral dönüyor. I love you, me too, me more, me more şeklinde giden hikayesi olan işlerden birisi yine.
Oğluna seni anlatan evet güzel bir anı.
Evet, kalıcı bir anı oldu bize. O Kemal Özen'in Aşkım, bu Ali Can Leblebici'nin I Miss You.
Evet, şöyle yemek tarafına da o zaman gidelim. Orada da duvarlarda yine çok güzel eserler var.
Evet, burada yine biraz fotoğraf ağırlıklı gibi görünüyor ama May'in yine bir işi var burada. İlk yaptığımız grup sergisinde sergilemiştik bu işi, o zaman almıştım. Murat Germen'in o New York fotoğrafı. Biz New York'u çok seviyoruz Kemal'le ve o buraya böyle bizi hep anılarımıza götürüyor. <laughs> Arda'nın iki tane işi var. Yine Gülcan, gençlerden bir sanatçı. Alvaro Castanet benim böyle bir dönem sulu boya workshop'una katıldığım bir sanatçıydı. Bu tip işler var.
Ben bir şey soracağım. Şimdi salonun ortasında böyle bir kolon var. Bu kolonun kaplaması, buradaki detaylar senden mi diyeceğim?
Evet. Ben yapmadım. Ben yapmadım.
Evin kendisinde miydi?
Şöminede de var zaten fark edersen. Bu ahşap oymayı eski ev sahibi böyle şeyleri çok seviyormuş.
Evet.
Kendisi yaptırmış bunları buraya.
Ne kadar aslında hoş olmuş ve buraya bir hava katmış.
Evet, evet, evet. Ve ben de hiç dokunmadım.
Gerçekten güzel bir detay.
Zaten bir farklılık katıyordu.
Ferda'cığım, bugün keyifli evinin kapılarını bize açtın ama ben bir de senin galerini merak ediyorum. Nişantaşı'nın tarihi apartmanlarından Ralli Apartmanı'nda çok güzel bir galerin var.
Evet.
Dolayısıyla ben binayı da hem göstermek istiyorum ama galerine geçelim, orada konuşalım neler yaptığını.
Evet. Hadi geçelim.
Evet, Nişantaşı'nın belki de en güzel noktalarından birisinde galerinin olduğu apartman ve çok da meşhur bir apartman aslında.
Evet, tarihi Ralli Apartmanı Nişantaşı'nın ikonik yapılarından birisi. Tarihi de zaten kendisi gibi renkli.
Hı hı.
Fahrelnisa Zeid'in 4. katta evi var burada geçmişte. İlk iki kişisel sergisini de zaten burada yapıyor, 4.
Hı hı.
katta. Bina bugün de hala sanatla ilişiğini devam ettiriyor aslında. Bu Türkiye'nin en büyük koleksiyonerlerinden Öner Kocabeyoğlu'nun koleksiyonunun bir kısmını gösterdi.
Hı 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 hı.
Pakko koleksiyon katı yine 4. kat, Zeid'in evinin olduğu kat.
Hı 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 hı.
2. katta ofisi var. 5. katta galeri olarak biz varız. Suriye Konsolosluğu'nun olduğu bina olarak aslında şu son yıllarda daha çok biliniyor.
Meşhur, evet.
Yok.
Çok güzel, evet, içeriye de girip bir görelim istersen binayı.
Evet, bir bakalım. Birçok insan önünden geçiyor ama hiç içine girmemiş oluyor. Aslında galeriye gelmek sebebiyle geldiklerinde binayı görme şansından dolayı mutlu geliyorlar bir yandan da.
Hı hı hı.
Etkileyici bir giriş ama böyle.
O zaman senin kata doğru çıkalım hadi.
Hadi gidelim.
Evet, geldik bu tarihi apartmanın çatısında yer alan galerine. Bu galeriyi ne zaman kurdun Ferda ve burayı bulduğunda kondisyonu nasıldı, ne gibi değişiklikler yaptın?
Burayı 2019 Kasım'da tuttum ben. Burayı bulduğumda, yani ilk gördüğümde buradan yeni bir 10 yıldır içeride kalan turizm ofisi veya başka bir ofis olarak kullanılan bir yer, bir şirket çıkmıştı. İçeride galeri alanını göreceğiz birazdan. Kübik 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 odalarda, hani böyle bayağı minik minik odalar bölünmüş. Buralarda bile ikiye bölünmüştü bu bulunduğumuz oda. Yerler halı flexlerle kaplanmış, orijinal mermerlerin üstü kaplanmış, bu orijinal ahşapların üstleri kaplanmış. Onları kaldırdık.
Biraz yazık edilmiş o zaman aslında bu daireye.
Önce çok yazık edilmiş. Tavanlar böyle dekoratif amaçlı 5-6 kat asma tavanlarla dekoratif şeyler yapılmış, böyle aşağılara indirilip işte ışıklandırmalar falan.
Hı hı.
Çeşitli böyle bölmeler yapılmış ve onların hepsini kaldırıp önce bir temiz alanı çıkardığımızda, özellikle tavanları açtığımızda tavanlardaki o süslemeler falan yok edilmişti.
Hı hı.
Tavanlara askılar asılmış, hani çelik askılar yüzünden delik deşik vaziyetteydi ve hiç süsleme kalmamış, çok harap olmuştu. Yerlerde buraları kaldırdığımızda ahşap parkeler kömür olmuştu. Çünkü her masanın altına ısıtıcı konmuş, onlar da orayı yakmış.
Hı hı. Hı hı.
Bu girişteki mermer, mozaikli mermer de zaten orijinal hali. Onların mesela yerleri tekrar silindi, cilalandı.
Hı hı.
Ve bütün o ana salonu da tamamen açtık. Orijinal plandaki hale getirdik. Çok güzel bir cephe var aslında. Teşvikiye Camii'ne bakan, o ana meydana bakan ve hatta küçük bir yan pencereden de Boğaz'ı gördüğümüz bir cephe vardı burada. Ama onların önünü kapattık.
Galeri duvarı olması için.
Galeride evet bir sergileme alanı. Aslında onları koruyarak da bir şey yapılabilirdi. Bu tip örnekler de var ama benim hayalimdeki böyle daha bir white cube ortamı yaratmaktı. Ona ulaşmak için o kapanmayı yaptık burada.
Peki ben şeyi merak ediyorum. Şimdi sen yıllarca mimarlık yaptın. Sonra sanatla ilgili bir sektöre geçtin. Ardından galeriyi açtın. Galericilik aslında nedir? Ne yapıyorsunuz burada? Bu iş kolay mı, zor mu? Bize biraz böyle bir kendi tecrübelerini de anlatır mısın?
Bu işin hobi olduğunu düşünen çok sayıda insan var ama hobi olamayacak kadar ciddi bir iş. Stresli bir iş aslında ve çok mesaisi de yoğun bir iş gerçekten. Ne yapıyoruz? Yani sanatçılarla diyaloglarımız çok yakın ilişkide oluyoruz ve koleksiyonerle çok ayrı bir yakın ilişkide oluyorsunuz ve herkesin kendi ihtiyaç ve taleplerine göre bir cevap verme durumu var aslında ve aradaki o ilişki yönetimini sağlıyoruz.
Peki bu galerinin şimdi biz aslında ön tarafındaki serginin olduğu alanın arka tarafında yer alan yönetim bölümündeyiz, ofis kısmındayız.
Ofis kısımlarındayız. Evet, burası benim kendi özel alanım. Burada hani misafirlerimi ağırladığım bir alan. Yan tarafta çalışma alanımız.
Bu odanın dekorasyonunda yan tarafında keza öyle aslında galerinin dekorasyonunda neleri nereden seçtim? Mesela bu alandaki mobilyaları ben yine orta sehpanı, bu çalışma masası favorim mesela, çok şık bir parça.
Yine evde konuştuğumuz gibi. <laughs> Evet. Bu sehpa aslında evdeki sehpanın karesi. Sadece burada derilerin renklerini ve özel cinsini farklı seçtim. Daha pürüzsüz, dokusuz bir deri var burada. İkisinin derisini özellikle aynı seçtim. İşte pirinç ayaklar, o altın görünümünü seviyorum. Bir şıklık katıyor. Kanepemiz var, İtalyan bir kanepe. Aydınlatmalar öyle.
Her iki odanın da manzarası arka tarafa doğru bakıldığında sanki böyle bir Paris.
Evet.
Yani o Paris'in ruhlarını andırıyor.
Evet, çok andırıyor.
Özellikle oturduğumuz zaman göz hizasının gördüğü seviyede.
Evet.
Yine göre de evet, gün batımında
Gün batımı da çok güzel olur burada. Pembeden turuncuya her türlü renge şahit olduğumuz olmuştur.
çok güzel oluyormuş. Ben o yüzden hani balkonu ve manzarayı çok sevdim.
Evet.
Şimdi tabii devam eden bir sergi var. Aslında serginin de sonuna yaklaştık ve ardından yeni bir sergiye hazırlanacaksınız.
Evet. Evet.
Bu şu an devam eden sergiyi de bize biraz anlatır mısın?
Bu sergi bir grup sergisi. Cihan Yıldız'ın küratörlüğünü yaptığı bir sergi. Seduction ismi. 7 farklı sanatçının bir araya geldiği, minyatür sanatçısından böyle heykele kadar çok farklı disiplinlerin bir arada görülebildiği bir sergi.
Girer girmez falan değil mi? Esra Karaduman'ın.
Esra Karaduman'ın bir işi var ve şimdiye kadar yaptığı en büyük iş o.
Evet. Çok da güzel bir iş.
Ayrıca minyatürde bir kitap formatı var, Murakka denilen.
Hı hı.
Onu bugüne yorumladı ve bu serginin konusuna göre yeniden ele aldı.
Hı hı hı. O ortasındaki delikten bakıp o gözetleme, o da çok hoşuma gitti benim.
O bir gözetleme, evet. Evet, evet.
Gerçekten çok güzel bir eser. Bugün buraya bir galeri sahibi olarak Ferda'nın evi acaba nasıldı diye merak ederek geldim. Ve aslında tam da beklediğim gibi çıktı. Ferda'nın mimar kimliğiyle kendi evinde mobilyalarını geri planda tutup duvarların ve tabloların konuşmasına izin verdiği evi çok beğendim. Ardından da onun evinden çıkarak tarihi Ralli apartmanında bulunan galerisini gezmeye geldik. Bu apartman gerçekten Nişantaşı'nın belki de en özel apartmanlarından bir tanesi. Tarihi geçmişte ünlü bir Rum ailesine dayanıyor ve içerisinde çok önemli isimleri misafir etmiş bir apartman. Yine bu apartmanda da Ferda'nın tavanda, yani çatı katında bulunan ofisi aldıktan sonra eski haline göre renove etmesini, tavanını, zeminini temizlemesini ve şu an galeri olarak kullandığı bu minimal hale getirmesini gerçekten çok sevdim. Aynı zamanda bence galerinin manzarası da oldukça hoştu. Eğer sizin de yolunuz düşerse Ferda Art Platform'a gelip buradaki güzel sergilerden birini gezmenizi tavsiye ederim. Birlikte yepyeni isimlerin yepyeni yaşayan mekanlarını keşfetmek dileğiyle yeni bölümlerde görüşürüz.